Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere yepyeni bir bilgilendirme videosu ile karşınızdayım. Arkadaşlar e, lafı fazla uzatmadan konuyu, konuya gireyim. En sonki videodan sonra e, en sonki videoyu çektikten altı ay, altı ay içerisinde neden video gelmemesinin sebeplerini şimdi videomda açıklıyorum. Arkadaşlar e, belirli sebeplerin belirli sebeplerden dolayı kanalıma e, video atamadım. Hepinizden çok özür dilerim. Sizleri e, sayın izleyici takip takipçilerime hep videosuz bıraktım. Ama bundan sonra sık sık olmasa da iki üç güne bir video gelmesi, video gelecektir. Beni kanalımdan takip edip abone, abone olup çıkmayanlara ve, ve de izleyicilerime çok teşekkürlerimi sunarım. Arkadaşlar e, video atamamama sebeplerine gelirsek, biliyorsunuz ki en son kış iki bin yirminin kışındayken sizlere neden e, o Aydın Mimar Sinan, Aydın Mimar Sinan mahalle tanıtım vlogunun gelmemesinin sebebini söyleyeyim. Arkadaşlar o zaman için içerisinde ee, bir aralar bir süreliğine Aydın'da kalmıştık. Ondan sonra çoğunlukla Koçarlı'da kaldık bu, bu aya kadar. O bu sebeplerden dolayı gelmedi. İkinci sebep olarak koronavirüsü çıktı. Koronavirüsü çıktığı için de Aydın'a gitmeye bir fırsat bulamadım. Aydın'a gidip de bizim mahalleye gidip o mahallede o videoyu çekmeye bir fırsat bulamadım. Ama arkadaşlar bundan sonra elimden geldikçe video atmaya çalışacağım. Her şu konuyu da değinirsem, bilgisayarım bozuktu. Montaj yaptığım bilgisayarım bozuktu. Kü-, e, küçük bir iki arızası vardı. Onları giderdim sayılır. Şu an bilgisayarım çalışıyor. Hani montaj yapabileceğim bir bilgisayarım var. Sizleri bundan sonra videosuz bırakmamaya çalışacağım. Beni kanalımda hala da çı-, abone, abonelikten çıkmayanlara sonsuz teşekkürlerimi sunarım. İlerleyen zamanlarda daha güzel videoların geleceğine emin olabilirsiniz. Hani benim söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Şimdilik bu yeni bilgilendirme videosu böyle olsun. Bir sonraki videolarda hani daha güzel vloglarımızın gelmesinin gelmesi için çalışacağım.
Evet, bu kadar olsun bilgilendirme videomuz. Video, videomu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olup zil bildirimlerini açıp açıklamaya veya bir yere koyacağım, videonun bir yerine koyacağım Instagram hesabımdan da beni takip ederseniz çok sevinirim. Ca-, canı gönülden hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Bay bay.